Millet, Amerika'dan Atom Ali USA. Bugün 2.6 mile 58 dolarlık bir sipariş yakaladım. Şimdi bunun detaylarını anlatıyorum. Hadi başlayalım. Bu sipariş Wallingford Walmart'tan çıktı. 2.6 mil sadece 58 dolar. Şimdi alışverişe başlıyoruz. Siparişlerimizi yavaş yavaş topluyoruz. İlk ürünümüz. Ürünlerin çoğu genellikle bir reyonda. Yaklaşık 10 tane parçayı bu reyondan toplayacağım. Yaklaşık bir 3 dakika geçti. 3 dakikada bu kadar malzeme topladım. Bakalım içerideki toplam siparişini ne kadar sürede bitireceğim. Sizce kaç dakikada bitirmiş olabilirim? Şu anda kaçıncı dakikadayım ve kaç tane sipariş topladım? Arabam şu vaziyette. Sizce bitti mi, bitmedi mi? İki bitmedi. Son 14 item kaldı. Son bölüm olan meyve reyonuna geldik. Burada da son 5 item'ım kaldı. Onu toplayıp kasada ödemeyi yapıp sonra ürün yerleştirmeye geçeceğim. Ürün toplama işi bitti. Şimdi kasaya geçiyorum. Son hali. Sizce kaç dakikada bitmiştir? Tahminleri yoruma alalım. Arabamızın yanına geldik. Şimdi ne yapıyorduk? Ürünümüzü buradaki baglere yerleştiriyoruz. Ürün yerleştirme işi de başarıyla tamamlanmıştır. Kapağımızı kapatıyoruz. Yolculuğa başlıyoruz. Yolcumuza gitmeden önce ürünleri yerleştirdik. Confirm yapıyoruz. Pardon, yapamıyoruz. Navigation açıyoruz. Harita diyoruz. Haritamıza bakıyoruz. 8 dakikalık bir yolculuk diyoruz. Başla diyoruz. 8 dakika 2.5 mil. Teslimat noktasına geldim. Şimdi hızlı ve seri bir şekilde teslimatımı gerçekleştiriyorum ve yoluma devam ediyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi müşterinin kapısının önüne ürün teslimatımı yaptım. Şimdi uygulamadan resmini çekip kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bir siparişin daha sonuna geldik. Şimdi 2 mil gittik. 52 dolar. 55 parça topladık. Gayet güzel bir kazanç. Spark bu tür siparişleri her zaman atmıyor. Aldı mı da attı mı da kaçırmamak gerekiyor. Sizler bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Amerika'dan Atom Ali USA. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.